Bakara seksen dokuz. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Yahudilerin beraberlerinde olan Tevrat'ı doğrulayıcı büyük bir kitap Allah katından onlara geldiği zaman işte o vasıflarını açık seçik bildikleri ve oğulları gibi tanımış oldukları ahir zaman peygamberi kendilerine geldiğinde liderlikleri ellerinden çıkar endişesiyle azgınlık ve kıskançlık yüzünden onu inkar etmişlerdir. Oysa kendileri bundan önce Resulullah aleyhissalatu vesselam gönderilmeden o kafir olmuş müşrik kimselere karşı kendisi ve getireceği Kur'an-ı Kerim hürmetine fetih talep etmekte bulunmuşlardı. Artık Allah'ın laneti o kafirler üzerine çokça inmektedir.